Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Biraz önce bahsetmiştim, Ronaldo ile karşılaştırabilir miyiz bu oyuncuyu diye gazeteler yapmış haberi, tek rakibi Ronaldo başlığı atılarak Fenerbahçe'nin yeni golcüsü Edin Dzeko istatistiklerde Cristiano Ronaldo'ya kafa tutuyor. Fenerbahçe'nin resmen açıkladığı Edin Dzeko çılgın rakamlarıyla taraftarı daha da heyecanlandırdı. Boşnak golcü Ronaldo ile birlikte Avrupa'nın beş büyük liginin en az üçünde elli gol barajına ulaşan iki oyuncudan biri oldu. Bu anlamda gazete farklı bir tabirle diyelim leblebi gibi gol atıyor başlığı altında Avrupa futbolunun yaklaşık son on yılına damga vuran yıldız oyuncunun tek rakibi Cristiano Ronaldo. Edin Dzeko Avrupa'nın beş büyük liginin en az üçünde Premier Lig, La Liga, Serie A Ronaldo ile birlikte elli gol barajına ulaşan iki oyuncudan biri oldu. Serie A'da yüz yedi, Bundesliga'da altmış altı, Premier Lig'de ise elli kez fileleri havalandırmayı başardı. otuz yedi yaşındaki futbolcu iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Roma formasıyla attığı yirmi dokuz golle İtalya Serie A'da gol kralı oldu. Almanya'da da yine gol kralı olduğuna ilişkin e, haber e, paylaşılmış.
Fenerbahçe'nin üçüncü transferi Galatasaray'dan, yönetimden taraftara bayram hediyesi. Gelecek sezon lige mutlak şampiyonluk parolasıyla başlayacak olan Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürüyor. Sarı lacivertler sezonun bitmesinin ardından kısa süre içinde ikinci transferini açıkladı. Kanarya ilk olarak Rangers'tan ayrılan Ryan Kent'i kadrosuna katmıştı. İngiliz oyuncuyla dört senelik anlaşma imzalandı. Sarı lacivertler Ryan Kent'in ardından bir bomba daha patlattı. Fenerbahçe dünyaca ünlü golcü Edin Dzeko'yu kadrosuna kattığını duyurdu. Yönetim Yıldız Forvet'le iki senelik sözleşme imzaladı. Böylelikle Sarı lacivertler transfer dönemine çok hızlı bir giriş yapmış oldu. Sarı lacivertler yeni hocanın belirlenmesinin ardından transferde vites yükseltecek. Yönetimin bayram sonrası bir transfer daha açıklayacağı kaydedildi. Yoğun bir çalışma içinde olan yönetim Sarı lacivertli taraftarlara bayram hediyesi vermek istiyor. Listesinde birçok yıldız bulunduran Fenerbahçe bu sezon transferde işi sıkı tutuyor. Yönetim geçtiğimiz sezonlarda transferde yapılan hataları tekrarlamak istemiyor. Bu doğrultuda Avrupa'nın önemli kulüplerinde forma giyen yıldızlarla görüşülüyor. Sarı lacivertlerin Kent ve Dzeko'nun ardından bitireceği üçüncü transfer büyük ölçüde belli oldu. Kanarya'nın bu transferi Galatasaray'dan yapacağı öne sürüldü. Sarı lacivertler bu hamleyle birlikte ezeli rakibine psikolojik üstünlük sağlamak istiyor. Aynı zamanda takıma katkı verecek önemli bir ismi de kadroya dahil etmeyi planlıyor.
Fenerbahçe sezon ortasında da ilgilendiği Milot Rashica için yeniden devreye girdi. Geçtiğimiz sezonu Galatasaray'da geçiren ve çok iyi bir performans ortaya koyan Kosovalı oyuncu için görüşmelerin başladığı iddia edildi. Sarı lacivertlerin Rashica'nın bonservisini elinde bulunduran Norwich ile sıkı bir pazarlık içinde olduğu öne sürüldü. Galatasaray'ın da Rashica'yı yeniden kadrosuna katmak için temaslarını sürdürdüğü ancak Fenerbahçe'nin transferde bir adım öne geçtiği bildirildi. yirmi altı yaşındaki kanat oyuncusunun ise Norwich'ten ayrılmak istediği ve Galatasaray ya da Fenerbahçe arasında bir tercih olmadığı aktarıldı. Rashica'nın kararını kulübüne bıraktığı ve Fenerbahçe ile de anlaşabileceği iddia edildi. Transferin bayramdan sonra net olarak şekillenmesi ve Rashica'nın büyük oranda Sarı lacivert kulübe gitmesi bekleniyor. Başarılı futbolcu geçen sezon Galatasaray'da otuz beş maça çıktı. Rashica bu karşılaşmalarda altı gol attı. Ayrıca sekiz de asist yaptı. Güncel piyasa değeri sekiz buçuk milyon euro olan Rashica'nın kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında bitecek. Milot Rashica kariyerinde Werder Bremen, Vitesse, Avusturya ve Kurda gibi ekiplerde de boy gösterdi. bir yetmiş yedi boyundaki kanat oyuncusu ülke milli takımında ise kırk sekiz müsabakada sekiz gol kaydetti. Ali Koç, Dick Advocaat'ın sağ bekini Fenerbahçe'ye getiriyor. Bright Osayi Samuel'in Avrupa'dan talipleri olması nedeniyle sağ bek pozisyonuna takviye yapmaya hedefleyen Sarı Lacivertler bu doğrultuda gündemine teknik direktör Jose Mourinho ile sorunlar yaşayan Hollandalı oyuncu Rick Karsdorp'u ekledi. Bright Osayi Samuel'in ayrılması halinde Roma'nın tecrübeli sağ beki için hamle yapılacağı öğrenildi. yirmi sekiz yaşındaki Hollandalı sağ bek geride kalan sezonda Serie A devinde on sekiz maça çıktı. Rick Karsdorp toplam dokuz yüz seksen altı dakika sahada kaldı ancak herhangi bir skor katkısı veremedi. Feyenoord altyapısında yetişen Rick Karsdorp iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Roma'ya on altı milyon euro bedelle transfer oldu. Hollandalı oyuncu iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda ise Hollanda ekibinde kiralık olarak forma giydi. Hollanda milli takımında üç maça çıkan Rick Karsdorp'un güncel piyasa değeri yedi milyon euro. yirmi sekiz yaşındaki sağ bekin sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi beşte sona erecek. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Fenerbahçe'nin eski teknik direktörü Dick Advocaat ile birlikte çalışan Karsdorp, Roma'da Zeki Çelik'in arkasında kaldı. Geçtiğimiz sezon on sekiz maçta forma giyen Hollandalı sağ bek gol ya da asist yapamadı. iki bin on sekiz yılında Şenol Güneş'in istediği Karsdorp için Fenerbahçe camiasından eğer gelirse ikinci Van der Wiel olur yakıştırmaları var. Miguel Crespo'nun menajerinden sürpriz hamle. Geçen sezon Jorge Jesus'la sorun yaşayan ve zaman zaman ilk on birde kendine yer bulamayan Miguel Crespo ile ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Portekizli yıldız oyuncunun menajerinin oyuncuyu Lazio'ya teklif ettiği iddia edildi. yirmi altı yaşındaki Crespo'nun Fenerbahçe ile olan sözleşmesi gelecek yaz sona eriyor. Geçen sezon otuz yedi maçta forma giyen, üç gol ve dört asist üreten Crespo, iki bin yirmi bir yılında Estoril'den bir buçuk milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Crespo'nun güncel piyasa değeri sekiz milyon euro.
Attila Szalai'ye sürpriz talip. Eksik bölgeleri belirleyen yönetim ayrılacak isimlere göre transfer sayısını arttıracak. Kadro yapılanmasını titizlikle sürdüren Sarı Lacivertler'de flash bir gelişme yaşandı. Yıldız savunmacı Attila Szalai'ye sürpriz bir talip çıktı. Fenerbahçe'nin geride kalan sezonda en çok görev yapan ismi olan başarılı oyuncu sergilediği performansla da takımın en iyileri arasındaydı. Sadece Fenerbahçe değil, Macaristan milli takımında da iyi bir grafik ortaya koyan yirmi beş yaşındaki stoper Avrupa kulüplerinin ilgisini çekti. Takımın önemli isimlerinden biri olan Szalai, İngiliz ekiplerini peşine taktı. Ada basınına yansıyan haberlere göre Everton, Attila Szalai'yi gündemine aldı. Everton'ın kısa süre içinde Szalai için Fenerbahçe'ye teklif yapacağı belirtildi. Geçtiğimiz sezon elli iki resmi maçta forma giyen Szalai üç gol iki asistlik performans sergiledi. Stoper bölgesinde oynayan yirmi beş yaşındaki savunmacı sol bek mevkisinde de görev yapabiliyor. Macar futbolcu ülkesinin milli takımında otuz beş maçta sahaya çıktı ve bir gol kaydetti. Güncel piyasa değeri on dört milyon euro olarak gösteriliyor. Fenerbahçe yönetiminden hoca kararı. Fenerbahçe'de teknik direktör konusunda artık geri sayıma geçildi. Sarı lacivertlerde yeni sezon hazırlıkları öncesi yeni hoca resmiyet kazanıyor. Yaptığı transferlerle dikkat çeken Kanarya'da teknik direktör konusu an itibariyle en önemli gündem maddesi konumunda. Kanarya'da yapılacak yönetim kurulu toplantısında konunun karara bağlanması planlanıyor. Fenerbahçe'de yerli bir teknik adamla yola devam edilmesi konusunda görüş birliği hakim. Bu ismin kim olacağı konusundaki belirsizlik de son buluyor. Ali Koç teknik direktör konusuyla ilgili yaptığı açıklamada Türkiye'yi hiç bilmeyen bir hocayla sezona başlamamızın çok büyük bir risk olduğuna karar verdik. Camiayı bilecek ve Fenerbahçe'nin D N A'sını ruhuna işleyecek bir isim olsun düşüncesi var. Böyle iki hoca çıkıyor önümüze. Anlaşmadan isim vermem doğru değil. Bizim bu seneki tercihimiz önümüzdeki sezon camiayı çok iyi bilen bir Türk hoca ile çalışmak olacak ifadelerini kullanmıştı. Bir süredir karar aşamasında olan yönetimde İsmail Kartal ismi ağırlık kazandı. Hem Başkan Ali Koç hem de yönetimin İsmail Kartal'la çalışmaya daha sıcak baktıkları bildirildi. Kartal'ın kulübü çok iyi tanıması, daha önce her aşamada görev alması, son döneminde başarılı sonuçlara imza atmasının bu kararda etkili olduğu kaydedildi. Sarı lacivertlerde yerli adaylar arasında Abdullah Avcı'nın da olduğu vurgulandı. Ancak şu an itibariyle İsmail Kartal'ın göreve daha yakın olduğu bildirildi. Ayrıca yabancı teknik adam konusunda da ihtimallerin fikir alışverişi yapılabileceği belirtildi.